De faire le tri. Bad, bad boy. Bad, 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 bad boy. Toutes tes copines sont des bad, bad girls. On s'en fout du risque, on n'a pas, pas de bol.
Hello. No, no, no! Oh no!
Bir bak, bakışlarım ilmek ilmek. Kim bilir belki de peşinde kimler kimler var. Yerimde saydım da kalbim karıştırarak. Never mind all our worries. If you do it just the way you like, maybe I could let you touch. Are you?
Bu hafta çok önemli bir gelişme oldu. Adayı çok etkileyecek. Turabi diskalifiye oldu.
Neden abi?
Turabi adaya bilgisayar getirmiş. İzliyoruz.
Atarlı kapak sözleri.
Hey, uh-huh. Yeah, I'm a bad boy.
Haydi bakalım. Hocam. Mucize arıyoruz. Volk iki defa walkout. Arjantin. Ne oluyor lan? Lan ne oluyor lan? Ne? Ne? <laughs> Ne? Arkadaşlar bu kamera şakası mı? Ne? Ne? Messi mi? Dandik bir paket Messi mi? Dandik bir paket Messi mi? Oha!
Yeni köpekler aldım, isimleri ne olsun?
Derdim olsun.
Peki ya bunun?
Derdim olsun.
Ya şununki?
Derdim olsun.
Lanet olsun, artık bir sürü derdim var.
Arap Stars.
Özür dilerim. Bilmiyordum geldiğini. Al bismillah. Görmedim, kusura bakma. Al.
Yaxshi niyatda to'ylar qildik, mehmon bo'ldi ko'pchilik. Yor yor yoroni, yor yoringdan o'rgili. Kostyum shimla modni modni bo'ylaringdan o'rgili. Yor yor yoroni, to'ylar bo'lsin.
Evet. Buna da yasak. Buna da yasak. Bu da 19 yaşında. 18, 17, evet 15. Bu da 16. Aa, bu da 16. Bu da 20 yaşında. Evde kal. Sen de evde.
Bana pranga çekiştirip durdum kukla gibi sola sağda. Çıktım artık yoldan, geçmiyor travmam. Aynı günü yaşıyorum, hep aynı drama. Düştüğüm her anda vurdum bana pranga. Çekiştirip durdum kukla gibi sola sağda. Çıktım artık yoldan, geçmiyor travmam. Aynı günü yaşıyorum, hep aynı drama.
Hocam Merve ağlıyor, tuvalete gidebilir miyiz?
Tamam gidin. Hocam Ahmet'in kafası koptu. Teneffüste neredeydiniz lan?
Yes, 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 yes.